Barbar nasıl götüp götüp korkuyor. Abi bu yener burada vs mi atacağım ben? <laughs> Turkish aman şey ne diyordu? Octavian'ın lafı neydi chat? Telefon good, internet good, but Turkish camper noob. <laughs> Octavian'ın takımına geçeyim. Daha ne yedi bu arada. Aynen, internet good, telefon good, <laughs> but Turkish camper noob. <laughs> Bak nasıl hoşuna gidiyor şerefsiz. But he's camper like Kör Cerrah, you know?
Camper and iPad.
Ah, yeah, camper, camper. Yeah, iPad.
Yeah, 90 FPS.
Yeah, nice.
Team match, let's go.
<laughs>
Okay, no problem.
Kim alır? Ben.
One second.
Okey.
No shoot. Okay, I have airplane mode. Yeah.
The blue team has scored for the first time!
Sorry, bro. Tamam.
Dur dur, Barbar'ı Discord alayım ben.
Abi bu çocuk sıkıntılı ha.
<laughs>
Ah, he shoot me. Kambur.
Oo, Barbar aldı. Sana kambur diyor ama.
Hamur ne oluyor?
No, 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 no.
Ay pusuyor mu diyor?
He was AFK, bro.
Evet.
Evet.
Bunu bir dahaki sonra ranka çağırsak gelir mi acaba? Gelir mi acaba? Bir şey değil mi? Çocuk hiç mermi attırmıyor ya.
<laughs> Benim kükremen gelecek birazdan.
Yo bu garip bir varlık ya. Baksana ya adam.
Oho.
Çıkacak abi adam 103 vurmuşum ama.
Woo!
Gel buraya gel.
Bro, more screams after this?
Yeah, if you want, we can do.
Okay. But because my shooting, I don't know why it didn't work. I see salam alaikum, no work.
Okay, we can. Okay, we can
Salam
Öl lan.
play.
alaikum, like this.
We can play normal match then. Let me ask.
Bunu var ya ranka bir alsak abi tarla <laughs> Cana bak bak.
Aynen.
Canavar. Aa bu sefer iyi vurdum.
Ah, Kambur!
Sana kambur diyor.
Dur biraz. Ben biraz şöyle bir kambur mambur ben anlamam. TDM'ci değilim ben. Olduğu kadar olmadığı kadar. Aa, çok.
Sorayım mı? Sasuke atacak mı vs?
Hello guys.
Hi, iPad.
Peki ben bunu yenersem ne olacak abi? Dur ben bunu yenerim ya. Evi yeni tuttum ya. Ev buz gibi abi. Daha doğalgaz gelmedi. Dönmüyor ekran. İyi vurdu. Yok ya bunu alamam ben.
Tamam, Amigo kabul etti. Kafadaki plan Amigo, Yeis, ben, Octavia, Isikrim varsa.
Woo!
Barbar kempleme lan.
Half of the match is over, and the blue
Abi adam camp ben farkındayım. Baksana
No
team is
ipne.
bullet.
in the lead.
Amına koyayım yarasa gibi.
No bullet, kanka.
Oy.
Bir oradan çıkıyor bir oradan çıkıyor.
<laughs> İnternet good, telefon good.
But Turkish camper.
Kaça nasıl oynuyor abi bu?
But Turkish camper.
Wait, now I'm camping for you.
Bak vurma.
Sorry, bro. I push, no problem.
Öyle artık
Ha ben
No, no push.
be.
I'm not going.
kempledim, sorry dedi, pushlayacağım dedi.
<laughs>
O an aftı galiba.
O bu arada pusuyor ha.
Yok yok o an afkım dedi. Pushluyorum dedi. Özür dilerim dedi.
Why not dead?
Oo.
How much?
Topuk.
99.
Kaç can?
Oh,
Topuk.
oh, no good. Tamam. Thank you very much.
Kaçma gel gel.
No.
O kaçıyor abi.
Ne yapsın abi kocam lan?
Gel buraya gel.
<laughs> Adam ne güzel kaçıyor amk öyle. Ay.
<laughs>
Ay tertemiz burada ha. Başlayacak.
Oha. Hayır, why you don't die? I'm not going.
<laughs>
Nah, let's play serious now.
Abi Sasuke alabilir çünkü şey çok tablet olayı biraz değiştiriyor.
Camper. Yalla, now serious, okay?
Değildim diyor. Artık ciddiyim diyor Barbar.
Artık ciddi miymiş?
Where is Barbar?
Evet.
Harbi mi?
You know he's the third one.
Sıkıntı abi.
Third place at ranking. Aga be.
Headshot not dead.
FT Gaming.
Abi.
Çocuk ama valla iyi oynuyor. Ama bunu ben alırım abi. Bu tabletlere karşı biraz önyargılı yaklaşıyor, anladın mı?
Bunu yok mu ranka çağırman? <laughs>
What?
Oldu canım.
Oha! How much? <laughs> Oh my god, bro. This is my first TDM also.
Allah Allah bugün gününde değil ha. Ya ilk oyunum falan diyor TDM'de.
Bugün bir şey değil mi? Bugün çok dandik oynuyor bu arada.
Evet.
Ben dandik oynuyorum, bu benden de dandik oynuyor abi bugün. Ben bunu izledim normalde oynayışını da. Ya da bilerek falan mı şey yapıyor bu ipne? Yapabilir. Bir sor bakayım.
Yeis. Yeis niye ses gelmiyor? He's Batman.
Ooh. I know I didn't play TDM today.
Oo, ikimize drop shot'ı attık da aldı.
Oy drop. Evet. Şimdi düşse Octavia diye bağırıyor rank maçında X yiyince.
Hayır.
Sen o team'le oynuyorsun değil mi?
Hı hı. O bir de otoyumsuz oynuyor.
Ha. Evet. Oy çok güzel gir çık yaptı lan.
Bu alışmış abi bu. Tam TDM'ci ha. Aa. Ulan ben seni orada sandım.
Geliyor mu ses?
Geliyor.
Ha DC çok iyi.
Yes bunu yener ha.
Kardeşim yok ben yenerim de gerek yok yani e-sporcuymuş, EMI'de falan oynuyormuş.
Hayır, why don't I?
Boşuna şey yapmayalım çocuğu yani diye düşünüyorum.
<laughs> Ben dedim ki Yeis atman yok mu vs? <laughs> Gerek yok abi diyor. Kariyeri bitmesin.
Evet, gerek yok.
Ya.
Cover me!
Gel la gel.
Reloading!
Vur lan şu bak.
Sağ solu çok iyi ya. Sağ solu var ya.
Abi bu joystick yapıyor ya, joystick. Çözmüş mevzuyu bu.
No.
Closer de diyor ki Sasuke ile vs attır. Çok kötü şu an diyor Octavia.
The blue team leads with 30 seconds left. The blue team is in the lead.
Abi ya. Kötü değil bu arada abi. Vallahi kötü değil ama bunu hallederiz ya. Bizimkiler alır bunu Sasuke'nin Naruto. Şu an alır. Abi şuna bak amına koydum, gel la gel.
Killing spree for the blue team!
Sen ama boşuna zorlamayalım ama.
<laughs>
Blue team victory!
Tamam. He played good. But this is my first game.
Vallahi bunlar adamı Allah sabır versin.
Adam iyi oynuyor ama diyor bu benim diyor ilk oyunum.
E coin.
Kim bana mı diyor iyi oynuyor? Ben bir şey diyeyim, bok gibi oynadım.
Ya hayır. Sana iyi oynadığını söyledi de.
O iyi oynuyor. Onun gir çıkı falan. Ya şey gibi oynuyor abi.
7 dakika sonra bir scrim varmış ha.
Oyuncu gibi oynuyor anladın mı? Tam harbi e-sporcu gibi gir çık falan yapıyor. Böyle sağ sol pikliyor.
Gel gel bir anlat derdini. Bir bağırsana bir Zypra diye.
Amına sikim diye girerse benim psikolojim bozuluyor abi. Octavia.
Beni çek, beni çek. Ben dinleyeceğim.
Good game bro. Konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Lan.
Lan lan.
Şşş. Dostum camper camper.
Dostum camper camper camper.
No, me push you full open,
Yeah.
Yeah, yeah, camper camper.
Turkish camper.
You are camper.
What, maybe 1 point camper. <laughs>
Ne diyor abi?
Bir defa diyor galiba diyor şey yaptım.
Diye abi.
O da söyledi ya orada şey yaptığını.
Ben söyleyeyim sen söyle. <laughs> İngilizce bu kadar.
Oğlum fena fena Sasuke geliyormuş ama 6 dakika sonra da room var. O zaman ilk 20 yapan kazanır yaparız.
Abi bugün kötü oynuyor bu.
Ha, bugün. Ama dedi iyi koyunum dedi.
Benim de ya.
Bir bağır ya barbar bu Octavia'ya.
Abi Zypra diye olmuyor ki.
Öyle olmuyor etmesi lazım.
Böyle olmuyor ki. Bu mesela böyle rankta falan bir x'e bana o kafasındaki kulaklık uçar.
Bu mesela böyle rankta falan bana yok uçar.
Octavia, fix your fucking mic please.
Octavia, fix your fucking mic.
Ah, man.
Wait, wait, wait. I'm gonna take my son, you know? You're gonna versus with him. Sasuke, you know him?
Who is Sasuke? No.
He's my son. Wait.
He's for real?
Yeah, not real, but
Ah, your son, Yan. Okay.
okay. And this
He play iPad also?
Sasuke alır ama.
and this Yiso, you know him? He's YouTuber too.
Yes.
He's TikToker and
Oh, I don't know. Yes. Salam alaikum. Salam alaikum.
Aleykümselam kardeşim, aleykümselam. How are you?
Kardeş. Tamam.
he like boys, you know?
How are you? Bosa.
He like boys.
Ah, no gay.
Hey.
No. No. Sorry.
Okay, bak me too gay bro. Barış abi.
No gay. Sorry. Me no like boys.
No, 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 no.
<laughs>
Aynen me too bro, me too, me too.
Barbar bir saniye attım seni
Ben de I
You like boys?
bekle.
am no gay.
Oha.
Ne? What?
You like boys, bro?
Oha.
Yeah, he like boys.
No, no bro, no, hayır.
Oh, siktir ya. No, please.
Girl, girl like.
Girls
Bro, siktir lan.
A girl? Okay.
like, girls like,
<laughs>
Bak kardeşim.
girls like.
Kardeşim, girl. Tam girl boy like.
Girl, girl.
Bro, ve one minute, one minute bro.
Alo, hello, hello, hello.
That's
Hello, salam alaikum.
Hello, hello, hello. Sasuke konuş Octavia'yla.
Hello Octavia.
Salam alaikum.
Aleykümselam abi.
Abi. Aşkım.
Abi. Sasuke vs okey.
Olur abi yani yenileceğiz de.
Dur.
Bakalım abi.
Bahis'te başlatacağım dur.
Oğlum alırsın Sasuke.
Bayılsın.
Bugün kötü kötü. Bugün kötü.
Dur bak. Kim?
Octavia today is good bad.
Kim? Hayır, hayır.
Hmm? Me, I'm bad?
Hey.
Yeah, today you are not good man.
Bro, it's first game, bro. What the fuck?
Yeah, but he's so good and he is tablet player man. Sasuke.
Ah, you 19 PS?
He's 13 years old. You know?
Oh, tamam. Nice.
So Sasuke son bir demek istediğin bir şey var mı Octavia'ya?
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
İngilizce bir şeyler söyle başla.
He's try hard, bro.
Yeah, he's always try hard. He's always elo dog man.
Oh, ha, but give me one more. Give me this. Yes, so. Yes, so. VS first, then me versus Satsuki after.
Yes.
But we need to play Scream is coming like 10 min.
Ne diyor?
Ah, okay. Okay. We don't have time.
Ne diyor? Ne diyor?
İlk önce diyor Yeisu'yu sikeyim de ondan sonra diyor Sasuke ile oynayayım.
Ya o zor, o zor bro.
Oho.
O var ya hard hard. I am hard bro.
<laughs> He want hard.
Okay.
You hard? Yalla, let's go.
He want hard. He want hard.
Yo bak bro biz tövbeliyiz ama biz tövbeliyiz.
Okay.
I am tövbe. Okay?
<laughs>
<laughs>
Dur dur. <laughs> Tövbe. Dur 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 dur. Kurayım hemen. Maç başlayacak çünkü.
Adam sikecek yer arıyor amına koyayım. <laughs>
Ben bok gibi oynadım kanka. Bu arada iyi değil ha. Bu keçi meçi vurdu.
Bugün iyi.
Beni de alsana izleyiciye.
Bugün. Yo ekran paylaştım, ekran paylaştım.
İzleyiciye alsana beni. Lütfen paşa abi.
Hey bugün bad gününde ya. Onu fark ettim.
Bu adam normalde kim?
Ben çok kötü oynadım abi. Eğer böyle oynarsa Sasuke fark atar buna.
Bu normalde kim abi bu adam normalde? Ne oyuncusu?
İşte yarın Europe Championship'te oynayacak.
Ha sağlam üst üstlüklerden değil mi bu?
Evet.
Baya baya. Okey. Belli sadece konuşmasından belli amına koyayım. Hemen hemen kam diyor.
Team match,
<laughs>
Amına koyayım.
let's go.
Tam ya.
Aa, kaymasız yapsın ha, kayma yok, tamam okey.
Söyledin mi sen abi 90 FPS olduğunu Sasuke'nin?
Diyor, söylemedim. <laughs> Tablet olduğunu söyledi sadece. Ama ya o telefonla oynuyor.
Neyle oynuyor? Çocuk neyle oynuyor?
Telefon.
Bekle bekle, bir şey soracak galiba. Nasıl anlaşacaksınız amına koyayım Sasuke ile?
<laughs>
Hadi anlaş bakayım. Ha, lazeri çıkart diyor.
Keşke izleyici getirseydin, duyardık.
Lazeri mi çıkart diyorum. Ne diyor, bir şey diyor burada.
Sen duyabiliyor musun ya?
Susturucuyu çıkart dedi. Okey okey. Yo.
Susturucu çıkarttırdı.
Ha, sen duyamıyorsun, tahmin ediyorum.
Yo. Oha.
<laughs> Fenaydı fenaydı. Ha dur dur, bahis kapatacağım.
Kanka sıkıntılı vallahi çocuk harbi iyi.
Bahis kapatacağım bir saniye.
Lan ben de öyleyim öyle kapat.
Octavia 1.50, Sasuke 2.77 oran.
Amına koyayım oynayamadım.
Ha, Octavia diğerinde kazanıyor arkadaşlar, söyleyeyim. 3 oyunluk scrim var, güzel.
Hayda.
Sıkıntı çıkacak.
Ben saldım biliyor musun sonunda da.
Ben atmayacağım ha.
Sasuke alması lazım. Atma atma yes.
Ben atmayacağım.
Aman akım aklını seviyorsan atma vallahi bak.
Yok yok, bana bir çocuk 20 fark atarak ha.
Ben mevzu bana nasıl döndü ben de anlamadım amına koyayım. Öyle bak.
<laughs>
Ben Yotaran Barış abinin bir şeye düştüm Naruto mevzusunda bir daha düşmem amına koyayım.
Sıkıntı sıkıntı çıkacak.
Oy. Zorlandı mı? Ne yaptı ben
Oy!
Nasıl lan?
anlamadım.
Oğlum ne yapıyor?
Böyle lan öyle ben oynarken de iki mermide ES atıyor bir öldürüyordu. Ya Baro sen bunu alsan sen sayı alamazsın ha bu arada. Samimi söylüyorum.
Sayı alırım.
Hadi lan başını alın.
Sayı alırım.
Oo.
Alırım.
Abi Sasuke'nin sesini harbi duymamız yok mu ya? Çekelim.
Sasuke şu an çekeyim.
Bak bak Naruto da hayda ya.
Naruto çağırsana şeyi.
Ben dedim oğlum harbi çocuk oynuyor yani.
Dur dur o da haydi atmış ya.
Alo.
Sasuke. Aman Naruto söylesene Sasuke'ye geçsin Discord'da bir de.
Oha, ne yapıyor bu oğlum?
Şu an geçmez bu arada.
Diyorum da inanmıyorsun sana. Mal. Harbi her vurduğu HS gidiyor çocuğun bana.
Oğlum sen nasıl aldın bundan?
Kanka ben saldım bu arada sonuna doğru. 12 10'du.
Attı mı?
Attı Klos'la.
Kim anlıyor?
Sasuke ne oluyor Sasuke? Sasuke.
Oha.
Dalan benim de yani.
Yani abi.
Abi cidden vallahi bak.
Sasuke 7-0 ne lan?
Sasuke söyle benim köyden adam.
Açıldı, tutma küçük enişteyi.
Sasuke hadi ilk sayıyı aldın, bundan sonra sen de hepsini.
Oy oğlum.
Lan vallahi öyle diyorum da sana şaka geliyor. Tam bunu var ya, bunu ranka bir alacağız ama. Bir sal adamın
Aa, bu arada 90 FPS'e alakası yok. Adam direkt duvar arkası vuruyor bana. Vallahi var ya.
Ağlama Sasuke.
Sasuke sanki sen ağlıyorsun.
Yok abi, sıkıntı yok.
Hadi lan bana attığın gibi yumruk atsana.
<laughs> Pardon.
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Heyecanlanmış Sasuke, harbi oynayamıyor.
Ay güzeldi, güzeldi Sasuke.
Aldı.
Tertemiz. Bak bunu yapma işte, öldün free öldün.
Ne lan?
Oy tamam Sasuke açıldı be.
Tamam Sasuke açıldı. Ya Arınç da bana yazmış abi yenim mi diye. Allah'ım bu Arınç çok boşlar ya.
Beni attırsana abi bir kere.
Yo ve şey sikime gireceğiz şimdi. Sonra.
Oy çok iyi vurdu.
Oha, o öyle olmaz böyle değil lan çocuk resmen.
Sasuke face to face'leri alıyor ha bu arada. Sasuke face to face'leri alıyor.
Ben bu çocukla lobiye girmeyeyim amına koyayım.
Arınç.
Vurdu falan kalır şimdi.
Barış abi.
Deli ben dövüyorum amına koyayım.
Abi bir kere atayım, 10'da biter 10'da. 10 10.
Yo, maç var maç, 9 dakikaya maç var ama 5 dakikaya.
3 dakika
Yeis son attım oda.
Arınç.
sürer abi. Heh.
Arınç girme kardeşim girme. Bak bir şey diyeyim mi?
Yok yok.
O atar bir 15 fark amına koyayım kendimize gelemeyiz.
Ya onunla biter abi. 5 farkı atamaz bana bak ciddiyim.
Barış ben diyorum sen ne diyorsun? Adam valla şey değil, boş değil.
Tamam atayım bir kere ya. Onunla biter.
Oğlum adam zamanın Mena number one'ı.
Barış fark yiyorum benden gelmişsin adamla atayım diyorsun.
Kimden fark yiyorum? Sen beni zar zor yeniyorsun lan.
Lan.
Bak arkadan Baro bile güldü.
Baro'yu kaçı kaç yendi?
Baro'yla atmadı. Baro'yu fark eder. Acımaz Baro'yu.
Oy, nice one.
Öyle.
Ulan maç da başlayacak diğer taraftan. Fuck.
Kaç dakikası var?
Sen girsene Yeis odaya. Amigo girdi.
Gidiyorum abi.
Anlasınlar geleceğimizi.
Okey.
Açıldı açıldı.
İnternet good, telefon good, but Turkish camper.
Abi bu arada ne kadar sürecek bizim maç? Kaç maç?
Sen girdin mi odaya? Doluymuş.
Girdim girdim.
Doluymuş oda.
Yo dolu değil abi. 69'a 100 şu an.
İşte her takımda 4 galiba değil mi? Bizi bekliyorlar.
Ya 3'ler de var, 4'ler de var. 2'ler de var, 1'ler de var.
Bak.
Topu 3 maç değil mi bu? Okey.
Evet.
Başlıyor var mı? Ona göre ben işim var, ona hallettireceğim yoksa.
Yok yok. Kazanırız.
Tamam.
Güzelce bir kazanalım ya.
Tamam okey.
Oha.
Çocuk 30 FPS Sasuke, ayıp sana.
Lan ses kasamadım ya.
Ne yapıyorsun lan?
Ses kasamıyorum ya. Bir saniye.
Discord'dan çıktı Sasuke tryhard modon. Yani çok da izlemeye gerek kalmadı artık. <laughs> Kanki Sasuke kaybetti gibi geliyor.
Ha.
2 dakikada alamaz skoru.
Bence de.
Sasuke'ye söyle. Naruto Sasuke'ye söylesene çıksın.
Efendim abi. Sasuke şu an mut mu atmış kendine?
2 dakikada alamaz 7 kill değil mi Naruto?
Alamaz alamaz.
Alamaz ya.
Alamazsa tamam çıksın. Çıksın çıksın 10 skor çıksın.
Oy.
Guidasın.
Aga be atma zor şu an. Smash yaptı.
Evet atmaz aslında da.
Abi Octavia girecek mi Scream'e?
Büyük ihtimal
Evet. Kim girecek mi?
Octavia.
Evet.
Şu harekete bayılıyorum ha. O zıplamaya bayılıyorum.
Alo.
Çık çık Sasuke. Next'te intikamını alırsın abicim. Sen bugün gününde değilsin.
Sasuke bence de çık harbi fark edin.
Red team victory!
Kimse günde değil.
Evet, kimse gününde değil. Octavia da gününde değil.
Ben de günümde değil.
Ekranı kapatsın girecekler. Octavia ben hemen söyleyeyim.
Korktum.
Octavia check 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 your Insta DM, check your Insta DM. Hey Octavia, check your Insta DM, come. Room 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 room. Fast. O adam ne çabuk anladı ya. Anında hiçbir şey demeden çıktı direkt. Hadi oğlum gireriz.
Ben yanlış oradan çıktım ama.
Aha girdik. Takım 24. Bizim slot.
24 girdim abi.
Dur yazayım ben hemen çocuğa slot 24 diye.
Girdim.